Arkadaşlar, Volki ile Sulti'nin kanalından yine merhaba. Yeni videoda size muhteşem bir sürpriz yapacağımdan bahsetmiştim. Bugün karavanımıza ne yapıyoruz? Otomatik pilot takacağız arkadaşlar. Kendi kendine giden karavan yapacağız ve karavanın içerisinden çekimleri yaptığımızda sizler de bizler gibi gözlerinize inanamayacaksınız. Yalnız öncelikle bize lazım olan şey karavanı bir çalıştırıp biliyorsunuz içerisindeki o kompresör sistemini bir havayla doldurmak, gerek fren sisteminin çalışması gerek kapıların çalışması için buna ihtiyacımız var. Yalnız karavanımızda akü yoktu. Ödünç aküler bulduk. 2 adet aküyü birbirine bağlayaraktan 24 volt elde edeceğiz. Karavanımızı çalıştıracağız. Otomatik pilot çalışmalarına başlayacağız ve bunların hepsini tek tek sizlerle paylaşacağız. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, aracımızdaki akülerinden bahsetmiştik size. Gördüğünüz gibi bu aküler bitmiş. Artık 8 yaşında falan bu aküler. O yüzden artık ne şarj tutuyor ne iş görüyor. Bunları şöyle bir çıkarıp kenara koyuyoruz. Sonra da şurada gördüğünüz akülerden bir tane ince akü. Arkadaşların araçlarından ödünç aldık bunları. Bir tane de Yiğit akümüz var. Bunları şu şekilde yerlerine koyuyoruz. Yalnız yanlış koyduk. Yo, doğru koyduk. Evet, şu şekilde bunları da yerlerine koyuyoruz ve bağlamaya başlayacağız. Şimdi bu araç arkadaşlar söylediğim gibi 24 voltluk bir araç. Akülerimiz 12 volt. O yüzden bunların bağlantılarını birbirlerine köprü atarak yapıp 24 voltluk akü elde edeceğiz. Şimdi şunun eksisini aracımızın eksisinden alacağız. Şunu biraz gevşetelim. Evet arkadaşlar, biz bağlantıları yapalım. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar akülerimizin bağlantısını tamamladık. Ne yaptık? Eksi ucumuzu eksiye, artı ucumuzu artıya taktık. Araçtan gelen eksiyle artı bunlar. Sonra şöyle bir köprümüz var. Bu köprüyü tam görebiliyor musunuz? Şu köprü. Bunu da artı ile eksiyi burada birleştirince şimdi 12 volt akülerden 24 voltluk akü elde etmiş olduk. Akülerimizden bir tanesi 65 amper, bir tanesi 70 amper. Yani toplamda 135 yapıyor. 135'i 2'ye böldüğünüz zaman aşağı yukarı 135 ne yapıyor? 65,5, 67,5 falan gibi bir amper elde etmiş olduk. Normalde 75 amper olması lazım ama birazcık gıygıdı gıygıdı diye çalışacağını tahmin ediyorum. Şimdi şu akü tablomuzu yerine sürelim. Bagajımızı kapatalım. Aracımızı çalıştıralım. Acayip heyecanlıyız arkadaşlar. Bir de bu aracı ilk aldığımızda deneme amaçlı bir 5 dakikalığına kontağa basmıştık. O zaman da yine sağdan soldan ödünç akü bulmuştuk. Yine öyle bir durum söz konusu. Şimdi seneler sonra, yani seneler derken 1-1,5 senenin sonunda ilk kez kontağa basacağız. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. 3, 2, 1. Hadi. Arkadaşlar, saat gibi sayıyor. Saat gibi sayıyor. Şurada devir göstergesinden göstereyim. Maşallah benim oğluma. Evet arkadaşlar, aracımızın yürüründe, motorunda bir sıkıntı, bir sorun olmadığını daha öncesinde zaten dile getirmiştik. İlk aldığımızda da böyle bir 5 dakikalığına da olsa sırf motoru bir dinleme amaçlı bir çalıştırmıştık. Egzozdan duman atıp atmadığına falana filana bir bakmıştık. Duman atması, kokması, üflemesi, tıslaması, ınklaması yok. Hala da aynı ritimde devam ediyor. Motorun çalıştığı bir video vardı. O videoyu da bulabilirsem eğer arkadaşlar, şu motor kapağı açıkken bir video çekmiştik ilk satın aldığımız zaman, bundan 1,5 yıl öncesinde. O videoyu da bulabilirsem eğer onu da videonun içerisine buralarda bir yere yerleştireceğim. Araç süper. 10 numara 5 yıldız. Daha doğrusu motor süper. 10 numara. Evet arkadaşlar, ne demiştik? Karavanımıza otomatik pilotumuzu takacağız ve karavanımıza konumları girdikten sonra kendi kendine bizi götürecek demiştik. Buyurun, ellerim burada. Hiçbir şekilde dokunmuyorum. Bakın camdan da görüyorsunuz şu anda rahat rahat geniş geniş geze geze sallana sallana gidiyoruz. Şu kameramız devrildi. O kamerayla bir ilgileneyim ben. Hop.
Evet arkadaşlar, kameramızı düzelttik. Kamerayı neden ayarladık? Gördüğünüz gibi Hüseyin bu arada bir de el salladı. Seni hiç görmediler. Evet, Hüseyin Usta benim iş yerinden arkadaşım ama iş yerinden eskisinden de arkadaşım.
Merhabalar.
Karavanda bize büyük yardım edecek. Büyük yardımları dokunacak. Onunla beraber girdik zaten bu yola. Biz tavla oynamaya başlıyoruz. Karavanımız kendisi gidiyor zaten. Bize bir ihtiyacı yok. Kim başlıyor?
İlk önce büyükler.
Hadi büyükler başlasın o zaman. Bak şansa bak ya. Şu iki. Ay daha şu da bir. Vay. Vay, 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 vay. Bir daha böyle kuru kuruya olmaz. Nesini oynuyoruz?
Birasına.
Birasına, tamam. Birasını oynuyoruz. Karavan bitince de yeniden mangal yakacak karavanda. Anlaştık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ha, sen atarsın ben atamaz mıyım? Aynıları biz de attık. Arkadaşlar bütün oyunu bu şekilde çekmek istemiyorum. Oyunun son anının görüntülerini de yayınlayacağım. Şimdilik hoşça kalın. <laughs> Arkadaşlar tavlada yeneni belirleyemedik. Bu arada hala daha şöyle göstereyim. Gitmeye devam ediyoruz. O tablonun pulları da dökülmeye başladı. Sıkıntı yok. Tavlada niye oyunun sonunu getiremedik? Çünkü iki tarafta çamur yaptı. Çamura yattı. Bir de arabada biraz sallanıyor tabii. Yüksek araba. Otomatik pilot. İlk deneme. Normal. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle. Şöyle geziyoruz. Şöyle de göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi direksiyona falan da dokunduğumuzda yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda ne gaza basıyoruz, ne frene basıyoruz, ne başka bir şey yapıyoruz. Direksiyonumuza da gördüğünüz gibi dokunmuyoruz arkadaşlar. Kontağımız açık, aracımız çalışıyor ve şöyle size manzarayı izlettirmek istiyorum. Şu an çevre yolundayız. En sağ şeritteyiz. Bakayım. Ortalama 50-60 kilometre gibi bir hızımız var. Şu şekilde arkadaşlar. Bir de şimdi şu koltuktan ben kalkayım. Ben koltukta olduğum sürece zannediyorum bu duruma inanmayan arkadaşlar olabilir. Bir de o şekilde göstereyim size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şoför koltuğunda kimse yok. Aracımızın hızı aşağı yukarı 60-70 kilometre gibi bir hızla. Bakın şoför koltuğumuz boş. Az önce tavla oynadık. İskambil oynadık. Tavlada Hüseyin yendi. Pişti de ben yendim. Ankara'da çevre yolunda gezintimiz devam ediyor.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şoför koltuğumuz boş. Şoför koltuğunda değilim. Şimdi arkadaşlar karavanımızla seyahat ederken gördüğünüz gibi inanılmaz emekler vermeye başladık ve bu kanalda çok daha iyi, çok daha başarılı şeyler yapacağız. Sadece karavan adı altında değil. Birbirimizle tanıştıkça, birbirimize kaynaştıkça, yorumlarda sürekli aynı kişilere denk geldikçe bu karavanın içerisinde skeçlerde göreceksiniz, eğlencede göreceksiniz, pikniklerde göreceksiniz. Ankara'nın çeşitli kamp yerlerinde yaşayacaklarımız enteresan olaylara da tanıklık edeceksiniz, şahitlik edeceksiniz. Yalnız arkadaşlar motive olabilmemiz için lütfen videolarımızı beğenmeyi, özellikle kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kanaldaki abone sayımız şu anda çok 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 az. Biliyorsunuz ki biz bu işe yeni başladık. Yeni başladığımız için de bu tarz şeyler bizim için hani 3'tür 5'tir gibi sayılar bizim için inanın çok önemli. Şu andaki abone sayımız yaklaşık 50 civarında ama videomuz gerçekten güzel ilgi gördü. Yani güzel ilgi gördü derken tabii ki senelerdir bu işi yapan adamların videosu gibi 10 binler, 20 binler, 30 binler tıklanmamış. Yani ama 350'lerde falan bir tıklanmamız var. Bu bizi şu aşamada mutlu etmeye yetiyor. Ama motivasyon için, daha güzel şeyler yapmak için daha fazlasına ihtiyacımız var. Lütfen ama lütfen kanala abone olmayı, bir like atmayı, beğenmeyi ve bizi takipte kalmayı unutmayın. Başında da söyledim, daha önceki videolarda da bahsettim. YouTube'dan öyle para kazanmak gibi falan bir niyetimiz yok. Bizim amacımız sadece sizlerle güzel vakit geçirmek, kendi geçirdiğimiz güzel vakti zamanı sizlerle paylaşmak, hep birlikte bir aile olabilmek, büyük bir aile olmak ve arkadaşlar karavan seyahatimize devam ediyoruz ama şoförsüz.
Evet arkadaşlar, tahmin ettiğiniz gibi otomatik pilot maalesef otomatik pilot değildi ama insan keşke böyle bir teknoloji olsa diyor. Ne yaptık biz bugün? Karavanımızı çalıştırdık. Hala daha çalışıp çalışmadığından emin olduk. Çekicinin üzerine yükledik. O otomatik pilot aslında bir çekiciydi. Böyle bir teknoloji son model araçlarda bile yokken böyle bir arabada bunu beklemek de zaten hata olurdu. Ama olsa da süper olurdu diyor insan. Ben çok eğlendim. Umarım sizler de çok eğlenmişsinizdir. Aracımız şu anda Ankara'da, Ostim'de, Örnek Sanayi'de Oscar Otomotiv diye bir firmada. Benim kuzenlerimden bir tanesi burada çalışıyor. Bizim şirket araçlarımızın bakımını falan da burada yaptırıyoruz. Daha önceki bulunan sitenin otoparkında elektrik falan gibi durumlardan dolayı işin açıkçası bizi biraz yavaşlatıyordu. Kendilerinin de desteğini, yani destekten kastettiğim şey işte elektrik ihtiyacımız olduğunda kullanabileceğiz. Ondan sonra ne bileyim daha şehir merkezine yakın bir yerdeyiz. Daha sanayideyiz. Hani ihtiyacımız olan bir şeyi çok daha çabuk bulabileceğiz. Böyle bir destekte bulunacaklar bize. Şimdi Oscar Otomotiv'in şöyle bir içerisini gezelim. Sonrasında yine devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Oscar Otomotiv'in şu anda kaporta bölümündeyiz. Burada gelen araçların, evet şurada mesela bir tanesini görüyorsunuz. Önden darbe almış. Sıfır ayarında tertemiz cillop gibi bir şekilde buraya veda edecek. Buradan ayrılacak. Bu kaporta bölümünün ustabaşı olan arkadaşımız Mehmet Usta ile sizleri tanıştırmak istiyorum. Ustam bir el sallar mısın?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Arkadaşlar Mehmet Usta aynı zamanda benim kuzenim. Fark etmişsinizdir. Benziyoruz da zaten birbirimize. Kendisiyle böyle sıkıntılarımızı falan dertleşirken hani işte elektrik ihtiyacımız oluyor, sitenin otoparkında bulamıyoruz falan dediğimizde sağ olsun bizi kırmadı. İş yerinin otoparkını bize açtı. Burada elektrik gereksinimimizi, şunumuzu bunumuzu sağlayacağına dair de böyle bir söz verdi bize. Bununla ilgili şimdi ben sözü kendisine bırakıyorum. Kendi ağzından da bir duyalım. En azından ileride ya yapmam ben onları falan derse delil olarak kullanırız kendisine. Seni dinliyoruz Mehmet Usta. Neler yapacağız?
Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. Dediği gibi benim kuzenim bu tatlı bir başımın belasıdır.
Eyvallah.
Baktık ki bu şekilde böyle bir yardıma ihtiyacı var. Biz de kendilerine burada yardımcı olmaya çalışacağız. Elektriktir, giderlerinde, yapım aşamasında nasıl yardımcı olabilirsek bu aracı hep beraber bir ayağa kaldıracağız. Karavan olarak da bunları yapım aşamasında hepinize çeke çeke bunları göstermeye çalışacağız. İnşallah şimdiden yardımcı olmaya başladık. Sonu da gelir. Bitim aşamasında da hep beraber karşılıklı bunları izleyerekten kutlarız. Şimdilik size hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, Oscar Otomotiv'in şu anda da mekanik bölümündeyiz. Bu mekanik bölümde aracın mekanik kısmı ile alakalı ama manifoldu, ama karbüratörü, ama motoru, ama şanzımanı, aklınıza ne gelirse tamamının tamiri, bakımı, onarımı, yenisiyle değişimi gibi işlerin yapıldığı bölüm. Evet arkadaşlar, bu videoda inanılmaz keyif aldık. Bugün Ankara'da şu anda hava kararmak üzere. Güneş gitti gidecek. Ama çok keyifliydi. Ben muhteşem eğlendim. Bir de videoya zaten çok motive başladım. Geçen videodaki mikrofon sıkıntısını zannediyorum biraz olsun çözdük. Çok daha iyisi olacak. Güzel bir mikrofon bekliyoruz. Siparişini verdik. Gelecek. Ama o arızalı olan mikrofondan kurtulmuş olmak, sizlerin takiplerini görüyor olmak inanın bizi çok ama çok mutlu etti. Çok motive başladık bugün bu videoya. 300 küsürlerin üzerinde bir izlenme, evet birçoğunuza komik gelebilir. Küçük bir rakam diyebilirsiniz ama hani o bizi Mutlu etmeye yetti ki bu daha da arttıkça çok daha güzel videolar gelecek. Mesela haftaya çok güzel bir paket açılış videosu yapacağız. Muhtemelen ya karavanın içerisinde çekeriz bunu ya da karavanın içerisi biliyorsunuz henüz dağınık, haftaya anca toparlayabileceğiz. Ya da evde bir ortam yaratıp hem evimizi de nasıl bir yerde yaşadığımızı da sizlere göstermiş, tanıtmış oluruz. Evde çekeriz böyle bir videoyu. O açıdan lütfen takipte kalmayı, abone olmayı unutmayın. İzlenme sayısı gibi şu abone sayısını da bir tık arttırırsak muhteşem olur. Yani izlenme sayısının 350'lerde, 400'lerde olup da abone sayısının hala böyle hani 50-60 gibi rakamlarda olması birazcık böyle bir şey düşündürüyor bizi. O açıdan hadi bir el atın, şu kanalı, abone sayısını da biraz arttıralım. Arkadaşlar dediğim gibi karavanımızdan ayrılacağız. Güneş batmak üzere derken tekrardan <laughs> şuradan yüzünü göstermeye başladı. Karavanımızdan ayrılacağız. Oscar Otomotiv'de sizlere tanıtmaya çalıştım. Herhangi bir ücretli reklam değil bu. Yanlış anlamayın. Kuzenim dediğim gibi burada çalışıyor. O bize destek oldu. Biz de onlarla sizleri tanıştırmak istedik. Ayrıyetten buranın sahibi Hayrettin abi eski karavancılardan, yani gerçekten eski kampçılardan, gerek çadırlı olsun gerek karavanlı olsun bu camianın içerisinde uzun süre bulunmuş bir kişi. Dolayısıyla tam bir karavancı dostu diyebiliriz. O açıdan hani gelen arkadaşlar olursa, burayı tercih eden arkadaşlar olursa emin olun üzülmezsiniz. Yaptıkları işten de memnun kalırsınız. Fiyatlandırmadan da memnun kalırsınız. Buradan Hayrettin abiye, kaporta bölümünün ustabaşısı kuzenim Mehmet Usta'ya, mekanik bölümünden Serdar Usta'ya gerçekten ama gerçekten şu otoparkla ilgili bile olan sıkıntımızı çözdüklerinden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum kendilerine. Gerçekten büyük büyük aldılar üstümüzden. O yüzden arkadaşlar diyorum ki destek olmak çok önemli. Biz bugün böyle bir destek aldık. Yarın da sizlere destek olmak isteriz. O yüzden ihtiyaçlarınızı, sormak istediklerinizi, aklınıza takılanları, bunların hepsini lütfen ama lütfen yorumlarda bizlerle paylaşın. Bizler de elimizden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışıyoruz. Hatta şu anda yorum sayısı çok fazla olmadığından hepinize ayrı ayrı cevap verebiliyoruz. O açıdan sizlerle tanışmak da bizim hoşumuza gider. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone.